Çapar abi.
Bak kardeşim geldi şimdi. Heh. Ula istavrite bakın. Kovanın kapağı şey kadar ya. Hisar'dan almış. Hisar'dan almış balığı fakat Hisar'da balık yok. İşte bu balıkları bekliyoruz. Bunlara genelde torik istavriti derler. Ondan sonra vallahi onu göstermek için geldim, açtım ekranı. Hem de arada yine böyle videolar yapacağım gün içerisinde. İsmini yazdın değil mi?
Yazmadım daha sonra.
Ha nereye yazdın?
Yazmadım.
Ha yazmadın ha, ismini yaz. Sabah da hep unuttuk gittiniz öyle ya. Hisar'dan almış ama birkaç tane bir şey yapmamış. Hisar doğru mu?
Aynen abi.
Ondan sonra Emirgan yine bir şeyler verdi. Arada yine alıyorlar ama çok şu anda haldır haldır balık yok. Arkadaşlar balık gezerken oltanızın ucunda attığınız yerde balık varsa alıyorsunuz.
170 gram durmuyor abi. Hisar'da 170 gram durmuyor.
Hisar'da. Yok ya, burada o kadar ağır atmayız biz ya. Atarız da şu suya zannetmiyorum 170 atılsın. Mustafa Özoğul. Aleykümselam. Kardeşimiz geldi. Şimdi eksikleri var. Bir de ismini de yazdıracak. İşte kova aldı. İşte bir şeyler alacak işte çapar ne eksik varsa. Arkadaşlar açmışken yine söylüyorum. Dedik ya gün içinde bazı videolar yapacağız böyle dükkandan. Aşağı inemiyorum. Gelen giden oluyor. Onun için de var.
Kolay gelsin. Çekiliş varmış. Katılmak istiyorum.
Tamam, bir tane kamış makine alacaksın 1000 dolarlık.
Tamam.
Sen zengin adamlardan hesaba havale çıkart hemen.
Hemen hesap numarası verin. Alayım abiciğim. Hesabı numarası.
Ondan sonra arkadaşlar 3 çekiliş yapacağız.
Yanlış yaptım.
3 kişiye hediye vereceğiz. Makine kamış birinciye set. Siz ne istersiniz?
Ne alalım? Ne?
Ne marka?
Özellikleri ne?
İçimizden ne geliyorsa.
Öyle bir şey yok abi.
Öyle bir şey yok yok. Bizim içimizden hep iyileri gelir.
Biliyorum.
İsteriz ki şunlardan verelim ama o kadar da şey yapamayız. Ama yine de orta karar hepinizi mutlu edecek bir makine kamış seti vereceğiz. İkinciye sade kamış. Üçüncüye de komple takım kutusu yapacağız. Takım kutusunun içinde A'dan Z'ye gereken bütün malzemelerimiz olacak.
Yalnız dükkana gelip isminizi yazdırmanız gerekiyor. Alışveriş demiyoruz. İsim yazdırın yeter. Arada böyle kısa kısa videolar yapacağım. Bilgi amaçlı. Adnan Saçan. Adnan Saçan, İzmit'e mi gittin sen? Hayırlı bayramlar olsun. Bugün gerçi Arefe. Hayırlı arefeler olsun. Yarın da bayramlaşırız ayrıca. Yıldıray Öztürk izliyor. Yıldıray dün teknede birinci benim diyor. <laughs> Ayrıca Instagram'dan da bakın, deminceki videomda kızım bir şeyler yazmış. Zişan Gökes. Instagram'dan da yani yanımızda olmayan ya da köyünde olan ya da dükkana iştirak edemeyen arkadaşlarımız Instagram'dan da katılabiliyorlar. Instagram'a özel orada da bir tane makine vereceğiz. Ağzımızdan çıktı bir kere. Yıldıray Öztürk birinci benim diyor. Benan Altınel hayırlı işler demişsin. Beni yaz ilke diyor. <laughs> Sen yazdın mı güzelim ismini? He?
Yazacağım abi. Kalem yoktu lan yazacağım.
Kalem mi yoktu? Al. İki numarayı yaz. Kaçıncıysan. Okunaklı yazın da sen de benim gibi Çince yazıyorsun. Ne? Bir dakika ben okuyayım onu.
Kenan Mustafa Çelik abi.
Kenan Mustafa Çelik, tamam okunuyor. Al kardeşim paranın üstünde. Bereket versin. Onur Dönmez günaydın.
Efendim abi?
Süleyman Gülten. Sedat değil la. Suat. Süleyman Gülten. Suat. Sedat değil. Suat. Ule! Süleyman Gülten. Ben Suat. Suat.
Ben anlamadım.
Suat. Bak ismimin su var. At var. Su da faydalı. At da faydalı. Soy isimde de gökyüzü. Gök es. Gökyüzü es. Rüzgar. Gökyüzü. Tamam. Faydalıyız. Hüseyin İmran Yılmaz. Günaydın. Arkadaşlar çekilişe katılmak için dükkanımıza gelip isminizi yazdırmanız gerekiyor. Ama uzakta olan, bizim arkadaşımız olan, müşterimiz olan insanlar da Instagram'dan katılacaklar. Instagram'dan da bir çekiliş yapacağız. Orada çekilişte de bir tane makine söz verdik. Ne dediysek odur, ağzımızdan ne çıktıysa.
Çaparayı oradan mı vereceğim, buradan mı vereceğim abi?
Çaparı almadın ki sen.
Bir tane alacağım.
Al güzelim.
Şunu mu alayım?
Kaç gram atacaksın?
100.
25 ya da 30.
115. 25 ya da 30 oradan mı diyorsun?
Evet.
Kısa kısa şey değil mi beden? Kısa beden.
Benimkiler biraz daha uzun olur. Onlar biraz daha kısadır.
Tamam. Ne kadar?
2 tane mi?
Aynen.
10 lira. Yıldıray Öztürk ne diyorsun? <clears throat> Ha, Adnan Saçan İzmit'e taşındım. Arada bir Emirgan'a geleceğim. Görüşürüz. Beklerim.
Suat abi bunu da elemanın biri isterse verirsin burada ya.
Tamam güzelim.
Bir tane taşıma yapalım.
Tamam.
Sırf yok diye veriyorum bunu.
Ya evet, o kovalardan daha şey yapmayacağım. Onlardan daha sokmayacağım dükkana.
Hadi hayırlı işlerin olsun.
Kardeşim görüşürüz. Bereket versin. Ayağına sağlık. Çaparını al.
Bir aşağıya deneyelim.
Ya burası ara ara balık veriyor ya.
Bak
Neticede yiyeceğin balığı alıyorsun. Bak sabah gelenler aldı.
Gördüm gördüm sabah canlılar görüyorum.
Bir saat aldı gitti. Tamam dedi abi, bu kadar yeter bana dedi.
Hadi hayırlı işlerin olsun.
Yıldıray Öztürk ne diyor? Balık burada coştu. Sen Silivri'deydin değil mi Yıldıray? Silivri'deydin zannediyorum. Komşular balıktan bıktı. Allah razı olsun. Bak birilerine balık veriyorsun. Suat Baba inan çok uzaklardayım. Antalya Manavgat gelmek isterdim. Süleyman Gülten Instagram'dan katılabilirsin. Bir evvelki videomu izle. Benim kız orada bir şeyler yazmış. Siz anlarsınız ne dediyse. Ben pek anlamadım. Muhabbetler. Timuçin Özgül. Teşekkür ediyorum kardeşim. Hepinize teşekkür. Güzel dileklerinizden dolayı. Anladın mı? Instagram'dan da katılabilirsiniz. Takipçilerim, arkadaşlarım. Yani dükkana gelip alışveriş yapmak zorunda falan değilsiniz. Ya buralardaysanız gelip isim yazdırın. Çekilişe katılın. Ama gelemiyorsanız Instagram'dan sadece bir kişiye makine vereceğiz. Ama isim yazdıranlar listesinden 3 kişi hediye alacak. Bir tane takım kamış makine set, bir sade kamış ikinciye, üçüncüye de takım kutusu yapacağız. İçine A'dan Z'ye ne gerekiyorsa açtığınızda çantanızı bir oltacı dükkanından olması gereken bütün malzemeler olacak yanınızda. Kurşunuydu, şuyuydu, buyuydu. Hepsi olacak yani.
Kamışı almayı unuttum ha.
<laughs>
Ulan diyorum ben boş gidiyorum ama neye gidiyorum diyorum.
İyi güzel oldu ya.
Hadi kolay gelsin abi.
Hadi görüşürüz.
Kova aldı, çaparı aldı kardeşimiz. Kamışı da stanta koydum hani yere düşmesin diye. O da kamışsız öyle gitti geri geldi. <laughs> Güzeldi. Kumburgazlısın. Ha, Kumburgazlıydın sen. Ya güzel güzel seyrettim videonu. Güzel balık almışsın. Çocuklar da vardı herhalde senin yanında. Komşuya veriyorum yeter yemiyoruz diyorlar. Ya eyvallah da orada ne bileyim tamam içinden geliyor dağıtıyorsun da yani onları paraya çeviremiyor musunuz? Bilmiyorum ki yani 5-10 kilo balık. Geçen birisi söyledi tezgahta istavritin kilosu 65 lira abi dedi. Ne diyorsun falan muhabbeti oldu yani. Ya düşünsene tekneyle gittin 10 kilo balık yakaladın 650 lira. Yani 650 lira kim kazanıyor ya? Hadi 50 liraya versen kilosunu 500 lira. Ayda 15 bin lira yapar. Ben 15 bin lira nerede kazanacağım? Yıldıray görüşürüz. Arkadaşlar işi olan işine baksın. Yorumlarınız için teşekkür ediyorum hepinize. Ben arada işte böyle birkaç video yapacağım. Hatırlatma babında çekilişimiz var diye. 3 kişiye çekiliş yapacağız. Güzel hediyelerimiz var. Tabii ki gelip isim yazdırmanızı isterim. İsim yazdıramayanlar Instagram'dan işte kızım bir şeyler yazmış. Demin ki bundan evvelki videoda bir şeyler yazmış. Ona bakarsanız ya da açıklayıcı bir yazı yazarız sayfamızda. Kızım yazar, uyarırım ben onu. Ya da oğlum yazar. Nasıl diye ne yapmanız gerekiyorsa Instagram'dan da katılabilirsin. Timuçin satıyor da ben satmıyorum. Utanıyorum. Niye utanıyorsun abi? Ne anlamadım ki yani. Niye satmıyorsun, utanıyorsun? Abi biz ticaret adamıyız. Bak dükkanım var. Çiçek satıyorsun. Ne bileyim peyzaj işi yapıyorsun. Neticede yani insanlar bu işten geçinen insanlar var. Timuçin'in başka işi var mı ki? Timuçin bu iş sektörden geçinen, tuttuğu balığı satan, evine ekmek götüren arkadaşımız. Yani neticede bu işin ticaretini yapıyor. Sen de o zaman Timuçin'e vereceksin fazlasını madem satıyorsa. Tamam, komşularına da ver. Bak onlar da bıkmış. Yani 65 lira etiket görmüşler istavritte arkadaşlar. Az para mı yani? 10 kilo balık 650 lira. Tamam tezgaha götür 40'tan ver abi. 25 lira tezgahçı kazansın. 10 kilo balık 400 lira. Ayda 12 bin lira yapar. Doktor kazanmıyor o kadar para. Neyse hepinize kucak dolusu sevgiler. Timuçin'e de selam söyle. Yıldırayım. Hayırlı işler, hayırlı günler. Yarın bayramlaşırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.